Hoş geldiniz dostlar. Kısa bir videoyla karşınızdayız. Bilindiği gibi Çeçenler ve Çerkezler Rusya için savaşırken Amerikan medya kuruluşu NBC bugün 26 Şubat saat 8.30'da haber servis ediyor. Rusya Kazakistan'dan Ukrayna'daki savaş için asker istedi fakat Kazakistan bunu reddetti şeklinde haber servis edilmiş. Kazakistan'a resmi başvuru yapıldığı belirtiliyor. Haberler şu şekilde. Rusya'nın en yakın müttefiklerinden birisi ve güney komşusu Kazakistan birliklerinin Ukrayna'daki taarruza katılma talebi Kazakistan tarafından reddedildi. Ek olarak eski Sovyet Cumhuriyetleri Rusya Devlet Başkanı Putin tarafından desteklenen Rusya tarafından oluşturulan ayrılıkçı cumhuriyetleri Ukrayna'daki saldırganlığa bahane olarak tanımadığını söyledi cümlesi kullanılıyor. İşgal altındaki topraklara Kazakistan asker yollamak istemiyor cümlesi kullanılmış. Kazakistan'ın Putin'in Ukrayna'daki savaşa katılmak üzere güçlerini göndermeyi reddetmesini memnuniyetle karşılıyoruz şeklinde Amerika Ulusal Güvenlik Konseyi'nden de açıklamalar geliyor. Yine dün Rusya Başbakanı'nın Kazakistan'a gelerek Kazakistan'da Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'le görüştüğünü de hatırlatalım dostlar. Bu da günün önemli gelişmelerinden bir tanesiydi. Yine Rusya burada güvenlik sorunu nedeniyle Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünü bahane ederek Kırgızistan, Tacikistan, Ermenistan gibi ülkelerden bölgeye asker getirmeye de çalışabilir. Bakalım buna diğer Türk ülkeleri nasıl cevap verecek? Evet dostlar, hoşça kalın.